İslamiyet ve hoşgörü. Tabii. Bildiğiniz gibi son zamanlarda büyük tartışmalar var. Diyalog, hoşgörü ve İslamiyet konusunda. İşte nedir bu tartışmalar? Allah razı olsun Fethullah Hoca Efendi'nin hizmetleriyle başlayan ve devam eden ciddi bir diyalog çalışması var. Ama buna karşı bunlar acaba İslamiyet'in ve Müslümanların Yahudi ve Hristiyanlara teslimi midir şeklindeki tenkitler var. Yani başta Mesaj T V ve ekibi olmak üzere. Bugün çok açık konuşacağım ben. Ben tabii bunların ayrıntılı olarak değerlendirmesini bugün yapmayacağım. Ama ben bunları problemi zikrediyorum. Yani şu anda hoşgörü meselesi, diyalog meselesi Avrupa'daki bir ülkede oturan insanlar olarak bizi de doğrudan ilgilendiriyor. Türkiye'den gelen Müslümanlar olarak Müslüman Türkleri birinci derecede ilgilendiriyor. Yalnız bu tartışma sırf bizim Türkiye'de değil. Mısır'da da var. Geçenlerde ben Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ettim. Orada da var. Yani gayrimüslimlerle ortak bir kısım değerler bulalım, beraber yaşamaya çalışalım diyenler bir taraftan tekfir edilirken, <laughs> diğer taraftan başka türlü bu dünyada beraber yaşayamayız. A B M diyor Araplar, Türkler küreselleşme diyor, Batılılar da globalization diyor. Yani bu süreç başlamış. İsteseniz de istemeseniz de devam edecek. Onun için benim bugünkü hoşgörü ve İslamiyet'le alakalı sohbetim bence çok önemli noktalara işaret kabul edilen bir konuşma olacak. Keşke bu konuda bana internet yoluyla onlarca ve yüzlerce soru soran insanlar hem de onlarla da yani bu tür sohbetleri değerlendirebilseler. Ama üzülerek ifade edeyim, bizim Müslüman toplumun en büyük zaafı kültüre zayıfız. Kitap okumada zayıfız. Bunu kabul edelim. Ama tenkitle de bir yere varamayız. Biz, meşhur bir cümlem var, ya bu deveyi güdeceğiz, ya bu deveyi güdeceğiz. Hazreti İsa Aleyhisselam biliyorsunuz koskoca Ülül Azm, büyük yedi peygamberden biri. Ama hayatı boyunca on iki kişi uymuş kendisine. Biri de daha onun vefa şeyinden, semaya yükseltilmesinden önce mürted olmuş. Ama hiçbir zaman Hazreti İsa Aleyhisselam'ın peygamberlik makamından düşmesi veya değerinin düşmesi diye bir şey mevzu bahis olmamış. O faziletini, mükafatını almış. Dolayısıyla biz de böyle değerlendireceğiz. Şimdi Evvela şunun altını çizeyim. İster A, ister B, ister C, hangi İslami cemaat ve grup hoşgörünün lehinde veya aleyhinde konuşursa konuşsun, bence diyaloğun da, hoşgörünün de önemli bir sınırı var. O da şu: bizim şer-i şerif dediğimiz, İslamiyet dediğimiz, Kur'an'ın ve sünnetin hükümleri açıkça neye hoşgörüyle bakabileceğimizi, neyin gayrimeşru veya meşru ilan edileceğini kriterleriyle beraber ortaya koymuş. O zaman ister adına hoşgörü değil, ister adına diyalog değil, benim şahsi kanaatim, benim şahsi kanaatim, eğer şer-i şerifin Kur'an ve sünnetin düsturları içerisinde kalırsanız, o zaman hepsi caizdir. Dünya sizin aleyhinize konuşsa bir manada ifade etmiyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Yani önemli olan Allah'ın razı olması. Eğer o razı olmuşsa, bütün dünya ve kainat senin aleyhine de olsa hiçbir önemi yok. Çünkü isterse ve hikmeti iktiza ederse başkalarını da senden memnun eder. Ama o razı değilse, bütün kainat seninle beraberse onun da bir kıymet harbiyesi yok. Bu gayet açık. Ben bir örnek vereyim. Daha yeni yaşadığımız bir olay. Bunu anlattık. Rotterdam Belediyesi Müslümanlarla bir social charter, sosyal sözleşme imzalamak istiyor. yirmi beş profesörü davet etti. Biz de onlar arasındaydık. Üniversitemiz önemli bir partnerdi. Ve hamdolsun bize düşen görevi üniversite olarak sonuna kadar yaptık. Bir örnek vereceğim. yirmi beş otuz maddelik bir social charter'ın bir maddesinde aynen şu cümle vardı. Supporting all organizations which related women's rights and homosexual organizations. Yani kadın haklarını ilgilendiren bütün kuruluşları ve homoseksüellerin kuruluşlarını desteklemek. Şimdi tabii orada hemen hemen yirmi beş profesörden yaklaşık ona yakını Müslüman. Ben tabii Allah affetsin, yani hak bildiğini ölümüne de olsa o akşam üniversitede kapatsalar söylemeye demem.
İtiraz ettim. Dedim ki bakınız, siz bu sosyal sözleşmeden kastınız nedir? Rotterdam Belediyesi olarak gücünüzü mü göstermek? Hayır dediler yani. Sosyal bir problemimiz var. Bunu çözmek istiyoruz. Müslümanlarla yanlış anlama var, tansiyon var, gerginlik var. Bunları düzeltmek istiyoruz. Gayet güzel. Bizim dedim bunu, buna katkıda bulunma noktasında ki niyetimizden şüpheniz var mı? Yok dediler. O zaman dedim, ben İslam hukuku uzmanıyım ve burada bir açıklama yapmak mecburiyetindeyim. Nedir dediler? Dedim, bakın, bilim adamı ve Hollanda'daki bir üniversitenin rektörü olan Ahmet Akgündüz'ü milyarlarca parçaya ayırsanız homoseksüel organizasyonları desteklemez dedim. Çünkü benim Kur'an'ıma göre bu iş yüzde yüz gayri ahlaki ve Kur'an'ın ifadesiyle çirkin bir iş. Bunu değiştireceğiz. Nasıl dediler? Dedim mesele gayet basit. Ben Müslümanım. Benim ölçüm dinidir. Tamam. Şimdi bana göre aile hayatında karışamazsınız. Beni zorla homoseksüel yapacak değilsiniz. O zaman ben ve ailem ve Müslüman toplum bunu kıyamete kadar çirkin görecek. Bunu değiştiremezsiniz, hiç uğraşmayın. Ama İslam'ın da müsaade ettiği çok güzel bir imkan var. Bunun ifadesini kullanabiliriz dedim. Nedir dediler? Benim dinime göre dedim, Müslüman bir devlette bu tür gayrimeşru işler yasak. Ve devlet bunu belli bir müeyyideyle engelliyor. Bunu açıklayın dedi. Yok dedi. Açıklamaya gerek yok. O zaman Halil el-Mümini gibi oluruz. Ama dedim, ama dedim, onu zaten biliyorsunuz. Benden iyi biliyorsunuz. Ama İslamiyet gayrimüslim bir ülkede yaşayan vatandaşa diyor ki, İslam ceza hukukunu uygulamakla sorumlu değilsin. Zaten kişiler İslam hukukunu uygulamakla sorumlu değil. Kendi hayatında yaşamaktan sorumlu. <laughs> O zaman ben burada kendi hayatımda İslam'ı yaşarım. Ama benim azınlık olarak veya İslam hukukunun ifadesiyle müstemen olarak, yani devletin verdiği imkanla yaşayan bir insan olarak, burada İslam'a aykırı olan insanlara karşı kanunu ihlal etmeme görevim var. O zaman değiştirelim dedim. Nasıl? Dedim, not discriminating against women's, women and homosexual organizations. That's it. Bunu kabul ederiz. Yani ister kadın hakları organizasyonları, ister homoseksüel organizasyonlara karşı ayrımcılık yapıp hücumda bulunmamak. Bunu zaten bizim dinimiz engelliyor. Yani benim sorumlu değilim ki. Ama benden destek bekleyemezsiniz dedi.
Tabii hepsi, yani yüzde yetmişi alkışla kabul ettiler. Benim ben realistim. Yani ben dinimin kabul etmediği ne hoşgörüyü gösterebilirim, ne de desteği verebilirim. <laughs> Ama bunun üslubu farklı. Dinimde benim onlara müdahale etme hakkım yok. Hollanda kanunlarında İslam'a aykırı çok hükümler var. Ama ben onlara karşı herhangi bir yükümlülüğüm yok dinimde. Ben kendim yaşarım. Ama o kanunları da ihlal edemem. Yani itaat etmek ayrı şey, ihlal etmek ayrı şey. Bilmem izah edebildim mi? Demek ki meselenin özü hoşgörünün sınırlarını Kur'an ve sünnet çizmiş. Neye hoşgörüyle bakacağımızı, neye bakmayacağımızı bence belirlemiş. Şimdi Osmanlı Devleti'nde de bu yaşanmış. Osmanlı Devleti'nde de yaşanmış. Hatta bu bazen de yanlış anlaşılmış. Biraz sonra